Evet arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. World of Tanks'a devam ediyoruz. Bakalım şimdi ilk tankımız yine 7 level Su 100 M1'e devam edeceğim. 7 level. Nereye gidiyoruz buradan? Hemen bakıyorum. 268 4'e gidiyoruz arkadaşlar. Sovyet tankı bu. Tank avcısı Obje 268 4. Hemen ilk savaşımızı yapalım. Yine rastgele savaşlar arkadaşlar. Tek başıma oynuyorum. Yani elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum ama dediğim gibi yani kimseyi tanımadığımız için yönlendiremiyoruz. İşte yani çoğu nerede duracağını bilmiyor. Nasıl yapacağını bilmiyor. Yani tankı ilk önce bir tankı tanıması lazım ama maalesef kendi tankını dahi tanımıyor. Yani nasıl, nerede savunma yapacağını, nerede saldırı yapacağını bilemiyor maalesef. Evet, uçurum haritası geldi. İşte ben avcıyım arkadaşlar. Bakalım ne taraftan başlayacağız. Evet. Yukarıdan başladık. Evet. Yani burada hemen sağ taraftaki şehre gireceğiz arkadaşlar. Orada bekleyeceğiz. Yukarı da çıkabilirdik. Yukarıda çıkıp A6, A5 kısmında da bekleyebilirdik ama burası daha uygun diye düşünüyorum. Çünkü hemen burada şu evin arkasına geçip önce savunmamızı ayarlayıp şuradan çıkacak olan tanklara ateş edebiliriz arkadaşlar. Bakalım çıkan var mı? Evet, şansımıza çıkan olmadı. Karşıda Su 152 var. Şöyle bir bakalım. Evet. Kayanın arkasına denk geliyor maalesef.
İki tane KMT var. Herhalde T2 yok, T26 E4'e çalışıyor. Ama Allah Allah. Yani şu an dur. Sağda bizde ya Çin malına şey yaptık arkadaşlar. Şuradan
Düşman zırhı hasar gördü.
bu ne? AT8. AT8 gitti. İyi spotladı oradan. Çok güzel oldu. Şuradan ama Çin malı var. Bakalım. Hemen şuraya geçelim. Biz de kartımızı alalım diyeceğim ama bakalım şöyle bir görüş var mı? Kayanın şurada.
Zırhlarını delip geçti.
Yani böyle önümüzden sere serpe yan bir şekilde gidiyor. Ben de anlamadım ya. Yani hemen Panter.
Sekti.
Ah be. KMT buraya mı çalışıyor? Evet. KMT buraya çalışıyor. Helal olsun. 26 E4'e. Güzel spotladı. Güzel.
Düşman zırhı hasar gördü.
Tiger 1. Oğlum biraz daha şöyle var mı? Görüş. Görüş var mı? Görüş yok arkadaşlar. Kim o? AT7 ölmedi mi ya? Şu Su 152 ama o da eğer son topu takılıysa bizi mahveder arkadaşlar. Kim bu? Panter.
Düşman vuruldu.
Maalesef açıktayız.
Paletin birini kaybettik.
Helal olsun Su 152 vuramadım beni. Şimdi yukarıda yok. Aldı. Şöyle Panter beni vurmazsa şayet. Kim attı o? Dur şunu attıysa şayet.
Bir paleti kaybettik. Hareketsiz kaldık.
M4.
Paletlerden biri Hasarlı. Palet sağlam. Hadi gidelim. Paletimizi uçurdular. Sıkıştık.
Evet. KMT bana çalışıyor.
Paleti tamir ettik. Bas gaza.
Oha ya, vuramadı beni ya. Manyak ya.
Yok edildiler.
Kim bu? Panter mi? KMT'den yemezsek iyidir arkadaşlar. Oo, P43. Şuradan vurdu. Onu aldım.
İşi bitti. Bize yeni hedef bul.
Yeni hedef.
Paletin birini kaybettik. Bir paleti kaybettik. Hareketsiz kaldık.
Hadi be. Alın arkadaşlar onu.
Araç yok edildi.
Hani yapacağım bir şey yok yani. Arkadakiler ölmüş mü ya? Daha ne yapayım arkadaşlar ya? Elimden geldiğince bu. T29 bekliyor orada. Yani ben oradan yani saldırıyı geçmişken bu T29'un orada beklemesi çok büyük. Çünkü hepsi bak orada P43 var. P43 bana çalışıyor. Neyse aldı onu. Bak. Yani T29'un yaptığını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Pıs. Neyse bir işaretimi yapayım da şurada. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bunu bekleyemeyiz. Çünkü yani dolaşıp duruyor, dolaşacak yani. Evet, yine şimdi neyi oynayacağız arkadaşlar? Hemen garajımız gelsin. Evet. Defender'la oynayalım. Bu arkadaşlar Obje 252U Defender Premium Tank 8 level. Bir de bunu oynayalım. Rastgele savaşlarda devam ediyoruz. Vallahi arkadaşlar yani zafer kazanmak zor. Yani dediğim gibi yani o çünkü hani kimseyi tanımıyorsun. Kim iyi oynuyor, kim kötü oynuyor bilemiyorsun. Zor yani. Oyunu oynamak zor. Sen elinden geleni yapıyorsun ama işte diğer arkadaşların maalesef Evet, Pilsen haritası, karşılaşma savaşı arkadaşlar. Evet. Hemen yerimizi alalım. Karşı tarafta ne var? 50-120 var. VK var arkadaşlar. IS-3, Löw. Güzel. Ağırlar bayağı var. İki tane de KMT var. N tuşuna bastığımız zaman arkadaşlar hemen görevler çıkıyor karşımıza. Orada zırh etkinliği 3000. Yani 3000 hasar engelleyeceksin. Yani zırhınla engelleyeceksin. Yani 1000 anlarım, 2000 anlarım da 3000 yani bilemeyeceğim. Hayatta kalın. O da güzelmiş. İki tane KMT var. S5. Valla KMT'den yiyebilirsin bak. S5. Onun için bir şey diyemiyorum. Şuraya geçseydik, şu karşıya geçseydik çok güzel olacaktı arkadaşlar. Burada kim var? IS-3 var. S5 de ne yapıyor ya? Kaldırdı önünü. Evet, görüş yok maalesef. Diğer tarafa geçelim. Yani burada şu tarafa geçelim arkadaşlar. Ne var? Scorpion var. Çok tehlikeli bir tank. Yani zırhı falan yok ama bayağı etkili bir tank. Ah, biraz daha öne gelse süper olurdu. O neydi? O neydi kız diyeceğim ama geçti gitti.
Evet, Scorpion geliyor. Hadi bakalım Scorpion. Bir daha yap o hareketi. Bir daha yap. Güzel.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Helal olsun be. Şöyle göstereyim de. Oo, güzel.
Hareketsiz kaldık.
Ah be. Yani yapacak bir şey yok çünkü geri çekiliyor. Hemen atışımızı yapmamız lazımdı orada yani.
Palet tamir oldu.
Şuradan çıkar mı acaba? Tehlike o işte. Çıkarsa şurada var mı? Oo, şuradan yiyebilir. Ya arkadaş. Of, kafadan yedi. Güzel. Şöyle yapalım arkadaşlar. Yoksa o bana yine yedirecek. Yine yedirecek yani. Şu takım da iyi. Spotu gelse.
Bir paleti kaybettik. Hareketsiz kaldık.
Spotu gelse iyiydi aslında. Ha, geldi. De hızlı dolduruyor bu tank. Bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bana yediriyor ya.
Çizik bile atamadık.
Hı. Dön artık. Dön artık dedim. Dönmeye şeyi kalmadı. Nereye gidiyor bu mermi bilmiyorum ya. Spotu kayboldu. Ne kaldı? Bayağı şurası. Evet arkadaşlar, şöyle basalım. Evet, VK geliyor. Hemen şuraya. Ah, diyeceğim ama gelmiyor herhalde. VK kaldı burada. Atışını yaptı mı acaba? Bilmiyoruz ki.
Bu delmedi.
Of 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 of. Biz yine tedbirimizi alalım. Progetto var 46. Karşıda hemen. Evet, VK gitti. Heh, şimdi işte. Şey kayboldu. Dur bakalım. Nereden bu gösteriyor? Vallahi baga mı girdi buraya? Heh.
Yakaladık.
Vallahi yakaladık. Yakaladım onu. Bitti. KMT M46. Vallahi şurada olursa, yakın olursa atarım. Yakın olmazsa hiç uğraşmaya gerek yok. Maşallah ya. Taramalı tüfek gibi. Dur bismillah, bir nişan alalım şuraya. Evet arkadaşlar, bu da zafer. Her zaman zafer olmaz ona göre. Çünkü bu rastgele savaşlar arkadaşlar. Yani şans, yemin ediyorum şans yani. Hani elimden geldiğince iyi oynamaya çalışıyoruz ama o da bir yere kadar. Yani tek başına olmuyor yani bu oyun tek başına götüremiyorsun yani. Ne kadar iyi olursan ol. İsterse 7000 demeç vur yani. Bu ne diyor? Kaçırdığınız önemli etkinlikler. Aç diyorum. Kaçırmamışım. Aldım. Anlaşıldı. 50.000 para. 750 750 deneyim. Şimdi arkadaşlar bir IS 10 level yapalım. Bir IS 7 yapalım. Yapalım. Burada bir şey daha takabiliyoruz buna. Ne takalım? Donanım için var. Mürettebat için. Donanım için ne yapalım bunun için? Trend, yükleme süresi her türde ve kalibrede top sürgüsü için Cephane küçük. Bakın ya gerek yok ya, boşver. Evet, savaşma devam. Yine rastgele savaşlar arkadaşlar. 10 tier. Demin Defender 8 tier yaptık. Sonra 7 level A100 100M 100M yaptık. Allah, Sovyet tankları çok, yani ben seviyorum yani, çok iyi. Onun için Sovyet'e gidiyoruz. Yani çoğu Sovyet aldım. Evet, başladı. Bakalım nerede başlıyoruz? Overlord. Güvenlik her şeyden önce. Evet, buradan aşağı gideceğim diye düşünüyorum. Yani deniz tarafından. Bakalım. Orada güzel, iyi oynanıyor yani arkadaşlar. Arkamda bir iki tane avcı olursa, tank avcısı güzel olur. Bu sefer diğer taraftan, hep o taraftan başlıyordum. Bu sefer bu taraftan başladım. Bakalım avcılar bize yardımcı olacak mı orada? Allah, bölgeyi gösterdim bakalım. Evet, bu ne? Çarpma. Bir düşman aracına çarparak hasar verin diyor. Savaşta canlı kalın. Gelişmiş hızlandırması, iki atış kazanma, ikinci koşu tamamlayın. Hayatta kal ve çarp. Düşman tankına çarparız. Ayıpsın. Tortius mu geliyor? Öf. Dur şundan bana yardıma gelen yok mu? Allah yok ha. Ne yapacağız? Vallahi yok arkadaşlar. Maalesef. Karşıda ne var? Yine IS-7 var. E5 var. Jagdtiger var. Yani büyük ihtimal IS-7 gelecek. Neyse. Karşıda büyük ihtimal, yani yanılabilirim de ama Grille var. Büyük ihtimal. E75 de aşağıdan gitse. Aç bakalım.
Evet, hurra diye gidiyoruz ama bakalım.
Çizik bile atamadık.
Ay senin Jack tepeden atıyor bana ya. Niye spot olmadı? Çok güzel. Çok güzel. Jagdtiger var yani arkadaşlar. Ne bu? Aslında var ya, hani buradan geri çekilip tekrardan yukarı gidebiliriz diyecektim. Gelmese gidecektim yani. Jagdtiger'dan yiyoruz. Spot da yapamadık. Hah, şuradaymış. Bak o tam.
Atışımız sekti. Zırhlarını delip geçti.
Ne oldu bizim E75? Of.
Çizik bile atamadık.
Allah'ım ya.
Paletimiz isabet aldı. Her an bozulabilir.
Oo, KMT aşağıymış.
Yok edildiler. Paletlerden biri hasarlı.
2 KMT de burada. Yemin ediyorum 2 KMT de burada. Jagdtiger gelirse şayet.
222 canım kalmış. Şurayı işaretleyeyim de. Arkadaşlar son canım. Bir vuruşta işim biter. Onun için şöyle biraz daha kendimi şöyle savunmaya alayım. Evet. Allah gelsinler artık yani. Dönük mü acaba? Neyse o gitti yani. Ben şu KMT'leri toplayayım. Bu da güzel. O da güzel. O da güzel arkadaş.
İşimiz bitti. Herkes terk etsin.
Bu da güzel. Bu da güzel. Tek başıma aşağıdayım yani. Ne yapayım? Evet arkadaşlar, bu videoyu ben kısa tutacağım. Yine tekrardan video atacağım. Bilginiz olsun. Kanalıma üye olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.